Dün akşam ekranlarınıza getirmiştik eli satırlı hırsızlık çetesini. Onlar bu kez de Gazi Osman Paşa'da bir şarküteriyi soydular. elli bin lira değerinde koli koli yağ çalıp kaçtılar bu kez.
Burası komple şuraya kadar elli altmış koli yağ vardı bizim. Az bir mal çalınmıyor.
Sabaha karşı minibüsle geldiler, altmış koli ayçiçek yağı çalıp gittiler.
Yani çalınan yağların şu an piyasa değeri kırk beş ila elli bin T L arası. Bütün emeğimiz, yani hırsızlar geliyor böyle beş dakika içinde soyup soğana çeviriyorlar.
Gazi Osman Paşa'da dün sabaha karşı bir elektrikçide hırsızlık yapan satırlı çete yine iş başındaydı.
Onlar olduğundan eminiz çünkü araç aynı, girilen saat aynı, kişiler aynı, giydikleri elbise.
Satırlı hırsızlık çetesi bir gün sonra aynı semtteki bu şarküterinin önüne geldi. Altlarında yine aynı minibüs vardı. Kaldırıma çıktılar. Şarküterinin önüne sıfır yanaştılar ve hemen işe koyuldular.
dört elli sularında geliyorlar, levye ile kepengi kırıyorlar.
Hedeflerinde ayçiçek yağları vardı. Biri içeri girdi, ayçiçek kolilerini alıp arkadaşlarına uzattı.
Bizim manav arkadaş da geliyor, görüyor, korkutuyorlar, adam bir şey yapamıyor, polisi arıyor.
Ama hırsızlar sanki hiçbir şey olmamış gibi işlerine devam etti.
Dükkana alarm koyuyoruz, yani her türlü önlemi alıyoruz ama hırsızları durduramıyoruz.
Şarküterinin önünde bu bölümde koli koli yağlar vardı. Hırsızlar hepsini tek tek aldı. Yaklaşık altmış tane yağ çaldılar ve geride bir tane bile bırakmadılar.
Biz artık bu çetenin yakalanmasını istiyoruz. Başka esnaf kardeşlerimiz mağdur olsun istemiyoruz.
Polis her yerde o çeteyi arıyor.